Zamana bırakmayı da zamanla bıraktık. Asla arkana bakma. Cinderella ayakkabısını almak için dönseydi eğer, prenses olamazdı. Bir insan ne kadar sakin olursa başarısı, etkisi, iyilik gücü o kadar artar. Zihnin sakinliği, bilgeliğin güzel mücevherlerinden biridir. İnsan iki şeyde güçlüdür. Her şeyin var iken gösterdiğin tavır, hiçbir şeyin yok iken gösterdiğin sabır. Her zaman büyükler derdi ki, evlilik sonsuza kadar beraber yaşayacağın kişiyi bulmak değil, onsuz bir gün bile yaşayamayacağın kişiyi bulmaktır. Gitmemiz gereken insanlarda çok kaldık. Bu da bizim hatamız. Sahip çıkamadığınız her değere bir gün bir başkası sahip çıktığında anlayacaksınız neleri kaybettiğinizi. Sırası var, acelesi yok. İyi insanlar kırıldıkları zaman sevmeyi bırakmazlar, göstermeyi bırakırlar. Eğer senden koptuysam bil ki makası sen verdin. Sana bir sır vereyim mi? Senden vazgeçtiğim gün bana aşık olacaksın.